Sevgili seyirciler, bütün dünya özellikle pandemi sonrasında bozulan tedarik zincirleriyle uğraşıyor. İlerleyen dakikalarda bu tedarik zincirlerindeki bozulmanın İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın başını nasıl yediğini anlatacağım ama isterseniz önce biraz memlekette duralım. Tarımda son durum ne, biraz bunu konuşalım. Zira Türkiye farklı ülkelerde çeşitli araziler kiralayıp bir yeni bir stratejiyle çeşitli tarım ürünleri üretmeyi ve Türkiye'ye getirmeyi planlıyor. Peki ne oldu da Türkiye gibi bir tarım ülkesi şu anda başka ülkelerin topraklarına muhtaç kaldı? Ne oldu da gerçekten Türkiye'de şu anda özellikle farklı kesimlerde buğdaya ya da farklı maddelere erişimimiz sadece ithalatla mümkün oluyor? Bunu isterseniz bir bilene soralım. Ulusal Hububat Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özkan Taşpınar şu anda karşımızda. Özkan Bey, özellikle şunu sormak istiyorum. Ee, Ukrayna'da biliyorsunuz bir e, Ukrayna, hani Avrupa'nın ekmek sepeti diyoruz. Buğday üreticisi Ukrayna'dan uzun bir süredir tahıl ithalatı, buğday ithalatı yapılmıyor. Başta Hulusi Akar olmak üzere e, Türkiye bir koridor açılması için uğraşıyor. Ancak bu da henüz mümkün değilmiş gibi gözüküyor. Şu anda Türkiye'de bir tahıl krizi var mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, ülkemizde çok şükür herhangi bir hani tahıl, tahıl krizine rastlamadık. Yani şeker krizi de yaşanmadı. Ama tabii ki dünyada genel manada bir tahılla ilgili, buğdayla ilgili bir sıkıntı var. Bu da genelde sadece ithalatla un yapıp ekmek yapan bir, bir kısım ülkeler ister istemez buğday bulamadıkları için, yani bu özellikle Rusya ve Ukrayna savaşından kaynaklı buğday bulamadıkları için e, sıkıntı yaşadılar. E, ondan önce de biliyorsunuz pandemi döneminde de yine aynı sıkıntılar devam ediyordu. O yüzden e, bu tür e, sıkıntılar çok şükür biz hani kendi kendimize e, buğdayla yeten bir ülkeyiz. Bu yılki verilerimizde biliyorsunuz yirmi milyon ton gibi e, bir e, rekoltemiz e, olacak inşallah. Dolayısıyla ülkemizin ihtiyacı da e, yıllık tüketimimizde e, yirmi milyon tondur. E, dolayısıyla kendi ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Ama e, sanayicimizin yurt dışına ihraç ettiği e, işte un, makarna, irmik, bul, bulgur, e, bisküvi gibi e, bir kısım e, buğdaydan elde edilen e, mamul maddeleri e, üretebilmesi için e, yurt dışından öncelikle buğdayını ithal ediyor. Daha sonra bunları ülkemizde mamul madde haline getirip yurt dışına ihraç ediyor. Bunun için belirli bir kısım ithalat gerekir ama iç tüketimimizde herhangi bir ihtiyacımız bu yıl için bir problemimiz olmayacak. O yüzden yani genel manada dünyada olan bu hububat kriziyle alakalı biz tabii ki Bir sorun yaşamadık çok şükür. Toprak Mahsulleri Ofisimiz ve Bakanlığımız gerekli tedbirleri bu yıl içerisinde düzenli bir şekilde aldılar. Hatta şu anda biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesindeki hasatlar tamamlandı. İç Anadolu ve yoğun olarak ekilen, buğdayın yoğun olarak ekildiği İç Anadolu ve Trakya bölgesi gibi, Marmara bölgesi gibi bölgelerimiz başladı. Yeni. Ondan sonra da Doğu Anadolu bölgesiyle de tamamlanmış olacak. Ama şu ana kadar ki biliyorsunuz çiftçimiz de fiyatlardan çok memnun kaldı. Sonradan ilave edildi fiyatlar. İlk önce buğday altı bin elli lira e, buğday fiyatı açıklanmıştı. Yani bin lirada destek verilecekti. yedi bin elli liraydı. Daha sonra yine arpa da aynı şekilde işte beş bin beş yüz lira, beş yüz lira destek verilecekti. altı lira e, gibi bir fiyata e, alınacaktı. Daha sonra dört yüz lira buğdaya, iki yüz lira da yine e, arpaya bir e, fark verildi. E, tabii ki Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yıllardan beridir yapmamış olduğu bir uygulamaydı. Bu yıl bu tür bir uygulamayla e, piyasa şartlarına tam manasıyla uymuş oldu. Hem yurt dışı fiyatlarının üzerinde hem de yurt e, içerisindeki e, borsaların ve tribün üzerinde bir e, fiyat açıklayarak e, bu e, şeye de müdahale etmiş oldu. Yani dolayısıyla e, daha fazla e, ürün e, alabilmeyi göz önüne alarak e, fiyatları da arttırmış oldu. E, bu yüzden herhangi bir tahıl krizi e, gündemimizde yok.
Özkan Bey, biz tarımda kendi kendimize yetebiliyor muyuz şu anda?
Evet. Şimdi tabii Türkiye kendi kendine aslında yeten bir e, ülkedir. Ama tabii ki bir kısım e, biliyorsunuz ürünlerimizi e, ithal etmek durumunda kalıyoruz. Ama bir, bir kısım ürünlerimizi de yurt dışına ihraç ediyoruz. Şimdi dolayısıyla yani buğdayda normalde biz kendi kendimize yeten bir ülkeyiz ama yurt dışına ihracatı yapabilmemiz için de yine yurt dışından e, değişik ülkelerden ithalat e, yapıp hani yani ham maddeyi e, yurt dışından e, sağlayıp mamul madde olarak da yurt dışına e, ihraç etmekteyiz. Ama normalde kendi kendine yeten bir ülke midir ülkemiz? Hakikaten tarımda kendi kendine yeten bir ülkedir. Ha, bir kısım ürünleri ithal edecek ama bir kısım ürünlerini de yurt dışına ihraç etmektedir. Hollanda biliyorsunuz hani Konya kadar toprağı var diye her zaman e, anlatıyoruz. Hollanda kendi ülkesinde üretmiyor o kadar ihraç ettiği ürünleri. Yani e, dolayısıyla Kuzey Afrika ülkesinde ülkelerindeki üretmiş oldukları e, ürünleri e, orada mamul madde haline getiriyor ve onu yurt dışına o bölgeden yine e, değişik ülkelere e, ihracat yapıyor ve dolayısıyla e, böylelikle bunları Hollanda üretmiş ve Hollanda ihraç etmiş gibi oluyor. Biz biliyorsunuz çoğu konuşmamızda hep bahsediyoruz.
E, son günlerde Tarım Bakanımızın da bir açıklaması vardı. Değişik ülkelerden yine arazi e, kiralayacağız diye, tarım arazisi kiralayacağız diye. E, şimdi eğer biz kendi ülkemizde tüm ürünlerimizi biz üretelim, yurt dışından bir kilo da olsa ithalat yapmayalım diyorsak bizim iki milyon hektarlık bir alana ihtiyacımız var. Bunu ya hazine arazileri, kullanılamayan tarım arazilerini, e, hazine arazilerini tarım arazisi haline getirip o bölgelerde e, üretim gerçekleştirmemiz gerekir. E, veya e, sulanamayan biliyorsunuz dört milyon hektarlık bir alanımız var. E, buğday nadası, buğday nadası, yani iki milyon hektarını suluyor, e, pardon, nadasa bırakıyoruz, iki milyon hektarını e, buğday, arpa gibi ürünler ekiyoruz. Dolayısıyla bu iki milyon hektarlık bir alanı, e, bunların yarısını yani e, sulamaya açabilir isek yine bizim e, herhangi bir şeye ihtiyacımız kalmaz. Yurt dışından ithalata ihtiyacımız kalmaz. Ya da yurt dışından en az iki milyon hektarlık bir alan yakın coğrafyamızdan e, kiralayıp e, bu alanlarda e, üretimi gerçekleştirip buradan ülkemize gelişini de yalnız herhangi bir gümrükle muamele etmeden e, e, burasını Türkiye toprağı gibi kabul edip ülkemize e, naklini eğer sağlayabilir isek ya da bu bölgelerden e, biz mamul madde haline getirir, orada da orada üretir ve mamul madde haline getirir, oradan da ihracatını gerçekleştirirsek e, yine bir kısım ülkelerin başka ülkelerde üretip de ihraç ettikleri gibi e, biz de bu e, e, durumu sağlamış oluruz. Dolayısıyla, dolayısıyla bizim hani ülkemizde yirmi üç nokta dört milyon hektarlık bir tarım alanımız var. Bu tarım alanlarında biz her e, buğday alanını arttırdığımız zaman mısır alanında, e, ayçiçeği alanın, alanında, yine e, bakliyat alanında e, ya da pamuk alanında belirli bir düşmeler meydana geliyor. İşte bu dolayısıyla e, biz aynı bu yirmi üç nokta dört milyon hektarın içerisinde çok çok fazla bir e, kımıldama şansımız yok. Tamam, ürünlerimizin e, işte e, biraz önce bahsettik dokuz milyon hektarlık alanlardan yedi milyon hektara düştük ama buğday ekim alanları olarak biz hala yirmi milyon e, tonluk e, buğday üretebiliyoruz. Bu neden kaynaklanıyor? İşte ıslahçılarımızın çok e, yeni e, ve verimli ve kaliteli e, buğday ıslah etmelerinden, e, yani yine sertifikalı tohum kullanımından, işte gübrenin çok düzenli kullanılması, toprağın çok düzenli işlenilmesi, gerektiği zaman e, suyun e, verilmesi gibi bir kısım kültürel tedbirlerin de tam manasıyla, teknolojinin tam manasıyla kullanılmasıyla e, birlikte işte hastalıklarla mücadeleden yabancı ot mücadelesine varan birçok e, e, şeyi kullanarak, argümanları kullanarak yine biz yedi milyon hektarlık alanlarda e, yirmi milyon ton e, buğdayı üretebiliyoruz. Ama bu artık belirli bir yere geldi. Biz bu e, buğdayımızın verimi e, dünyanın işte e, önde gelen hububat üreticisi ülkelerinin verimine eşdeğerdir. Yani yüksekliği vardır, alçaklığı yoktur. Yine e, bir birçok ülkede işte şeker pancarı atıyorum, e, işte e, bir dekarda ne kadar elde ediliyorsa Türkiye'de de ondan fazlası vardır. Fazlası elde ediliyordur. E, eksiği yoktur. Dolayısıyla biz hani teknolojide ve şeyde belirli bir e, ivmeyi yakaladık. Yani ülke olarak herhangi bir e, eksiğimiz yok çok şükür. Ama e, alanda alanda bir darlık var. Bu alanın çok fazla e, azalmasını da önüne geçmemiz gerekir ve e, eğer yeni alanlar açabiliyorsak yeni alanları açmamız gerekir. Sulanamayan alanların sulanmasını, yani teknolojiyle e, buluşmasını sağlamamız gerekir ya da yurt dışından e, arazi tarla kiralamamız gerekir. E, tarım arazisi kiralamamız gerekir. E, böylelikle yurt dışına herhangi bir ithalata gerek yok. Yani bu tabii ki e, illaki ithal edilmeyecek her şeyi biz kendimiz üreteceğiz diye de bir kayıt şart yok ama tabii ki biz e, yine e, yeni, yeni işte biliyorsunuz Venezuela'dan bir e, dört yüz bin hektarlık bir alan e, kiralama söz konusu. Bir birçok insan diyor ya bizim kendi ülkemizde toprak yok mu? Niye gidip de Venezuela'dan e, arazi kiralıyoruz? E, işte niye orada üretim yapacağız falan diye. Şimdi e, biz de bir zamanlar değişik ülkelere e, e, kiraya arazi veriyorduk. Şimdi onlar da bizim teknolojimizin o bölgeye gelmesini istiyorlar. Yüzde yetmişini bize verip yüzde otuzunu da bizde e, bırakın diyorlar işte buğday üretir isek eğer. Ama e, şöyle bir şey var. E, biz o bölgede e, üreteceğimiz e, hangi bitkiler e, varsa o bölgede üretip oradan ihracatını vesairesini gerçekleştirecek olur isek e, bilindiği gibi diğer ülkelerin nasıl e, dış ticaret fazlası varsa tarımda bizim de çok çok fazla e, tarımsal dış ticaretimizin olacağına inanıyorum.
Peki gelecekte tarımı sizce ne bekliyor? Yani çözüm nasıl olacak?
Evet, e, gelecekte tabii ki e, Türkiye'yi, yani Türkiye tarımda e, neleri bekliyor? Sadece bunu Türkiye olarak hani özdeşleştirmemek gerekir. Tüm dünyada tarımın önemi iki pandemi ve bir e, savaş neticesinde e, önemini hissettirdi. Yani e, tabii ki e, ülkeler ülkelerde enerji çok önemli, petrol vesaire, e, yeraltı kaynakları, e, şeyler e, e, işte e, uzay sanayisi, ne bileyim e, silah sanayisi vesaire e, ülkelerde çok önemli. E, ama bir kısım ülkeler bundan sonra tabii ki sıkıntıya girecek ülkeler e, Özellikle bundan sonraki savaşlar belki de gıda yüzünden çıkacak. Yani e, Rusya ve Ukrayna e, savaşının e, bir biliyorsunuz bir soru işareti var. Acaba e, bu e, tarımdan kaynaklı bir e, şey mi oldu diye. Tabii ki o Donbas bölgesi biliyorsunuz fazlaca tarımın yoğun olduğu ve özellikle buğdayı falan da çok e, yoğun e, yetiştirildiği bir bölge. Tamam, yeraltı kaynakları bakımından zengindi ama e, bundan sonraki süreçte hakikaten dünyada e, gıda savaşları başlayabilecek. Önceden işte enerji, enerjiydi vesaireydi diye e, e, hep algılanıyordu ama bundan sonraki süreçte hakikaten e, gıda savaşları e, oluşabilecek. O yüzden bunun e, dünya farkında, yani sadece ülkemiz değil, dünya farkında. Dolayısıyla bence yani tarıma bundan sonraki süreçte e, çok e, daha fazla e, önem verilecek. E, yani her ülke kendi kendine e, yetebilecek bir e, pozisyona mutlaka e, gelecek ya da güvenilir ülkelerden, yani söz verdiği zaman sözünde duran ülkelerden e, özellikle ihtiyaçlarını, gıdasını da o ülkelerden giderme yoluna gidecek. Yani dolayısıyla bu iki tane e, pandemi dönemi, iki yıl pandemi dönemi ve e, işte e, altı aydır da süren e, savaş neticesinde, beş altı aydır süren savaş neticesinde e, bu tür bir e, algı oluştu insanların üzerinde. E, o yüzden her ülke kendi başının çaresine bakıp bundan sonra gıdasını düzenli bir şekilde üretme yoluna gidecek. Eğer üretemiyorsa da e, güvendiği ülkeler tarafından gıdanın üretilip kendisine teslim edilmesini e, isteyecek. E, benim gördüğüm e, ve genel manada kanaatim bu şekildedir.
Özkan Bey, yayına katıldığınız için çok çok teşekkür ederim.